Beyler, şu şu sofra bozulmadan bir selfie çekelim mi?
Ben selfie olayına karşıyım.
Niye lan?
Çünkü selfie dediğin şey kapitalist, emperyalist sistemin bize dayatmasından başka bir şey değil.
O nereden çıktı şimdi?
Şuradan çıktı agacığım. Ne demek selfie?
Ne demek?
Ben demek. Ben diyor yani ben. Ego. Bunu neden Oscar'da patlattılar usta? Çünkü bütün dünyaya bir mesaj vermek istiyorlardı ve aynı anda vermek istiyorlardı. Peki neydi o mesaj? Kendini sev. Kendine aşık ol. Kendinden başka hiçbir şeyi önemseme. Evet, aynen bunu söylüyorlardı abi. Yani diyor ki toplumu önemseme. Toplumun diyor bir önemi yok. Toplumu boş ver. Diğer insanları önemseme, bireyleri önemseme diyor. Kendinden başka hiçbir şeyin önemi yok diyor. Yani diyor ki sen tok musun? Şahane yatıyor. Ama dünyanın başka bir yerinde bir çocuk açlıktan ölürse diyor sakın önemseme diyor. Senin sorunun değil, önemli değil diyor. Umrunda olma. Sen diyor yediğin yemeğin fotoğrafını paylaş diyor. Ben diyor yani ben, ben, ben. Ulan ben diye diye öldürecekler bizi lan.
Aga.
Ne?
Sen daha fazla içme.
Niye lan?
İçince kafa çünkü.
Yanlış mıyım yani?